Diğer bir özelliğimiz ise profil sayfanızın kullanıcı adı ve soyadınızı değiştirme. Normal şartlar altında halihazırda şöyle yapıyorduk. Kişisel detaylar sayfamıza ya da girdiğimizde şurada kullanıcı adı değiştir diye bir özellik var idi. Biliyor, niye bu özelliği koy? Normalde forumlarda kullanıcı adı değişikliklerine izin verilmiyor arkadaşlar. Ya da onaylı bir şekilde izin veriliyor. Fakat biz bunu ekstradan bir eklentiyle şu zamana kadar kullanıyor idik. Sebep de bazen kayıt olan arkadaşlarımız kayıt sırasında nickname'in yasak olduğunu fark etmiyorlar. Nickname'lerini ad soyad olarak değiştirmeleri gerektiği durumlar için böyle bir ilave ücretliydi bu eklenti üstelik. Bir eklentiyle şu ana kadar çözümlüyor idik. Yeni versiyonda artık bu eklentiye gerek kalmadı. Şuradan gelelim. Forumun kendi altyapısı bunu destekliyor oldu. Kullanıcı olarak sizin için çok fazla bir değişiklik yok. Sadece gösterelim istedik. Gene kişisel sayfamıza, kişisel detaylar sayfamıza girdiğiniz zaman burada gerçek adınız, soyadınız, nickname yasaktır kısmında artık değiştir diye bir buton var. Burada değiştirme nedeninizi yazıyorsunuz. Değiştirme ile ilgili şu anda bir günlük sınır koyduk arkadaşlar. Yani günde bir kere isim soyisim değiştirebiliyorsunuz. Değiştirmeleri onay aşamasına sokmadık. Gerekirse ilerleyen zamanlarda bir moderatörün onayını da sokma imkanımız var. Ama şu anda isminizi kendiniz değiştirdiğiniz andan itibaren yeni ismiyle kullanmaya devam edebileceksiniz forumu. Bu da küçük ve farklı bir özellik. Bunu da sizlerle paylaşalım istedik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.